Let's Shake kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir kokteyl videosuyla sizlerle beraberiz. Bugünkü <laughs> konseptimiz kadınlara hitap eden, çilekli, biraz böyle pembe renginde, üzerini krem şantiyle tamamlayacağımız, Türkçeyi unuttum be. Türkçeyi unuttum be. Konuşamıyorum. Ne diyeceğimi unuttum. Bugün kadınlara hitap eden mükemmel bir kokteyl yapacağız. Biraz daha böyle farklı bir şeyler deneyeceğiz. Umarım böyle sizi mutlu edecek şeyler yapabilirim. Bu kokteylle kadınların kulağına fısıldayacağız.
Çilekli kokteyl içen mi?
Bu kokteyli içen kadın bayılacak.
Ay bayılacağım.
Bu kokteyl uçacak gidecek.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Öyle bir kokteyl yapacağız bugün. Biraz böyle frozen tadında olacak. O yüzden bugün rondo kullanacağız. Hemen kokteyli yapmaya başlıyorum. Kokteylimizin yapımında bugün çilek kullanacağız. 4 adet çileğimi rondomun içine atacağım. Sonrasında ben yarım muz kullanacağım. Biraz böyle muzun da tadının yoğun olmasını istiyorum. Muz böyle şu an bu kokteyle hem biraz yoğunluk getirecek. Çünkü bu kokteyli biz süzmeden direkt atacağız. Hem de böyle sakız gibi bir tadı olacak kokteylin. Biraz sakızımsızlık getirecek kokteylimize. Ben bu kokteylde çok az bir limon suyu kullanacağım. Yaklaşık 1,5 cl, 2 cl. Siz bunu değiştirebilirsiniz isterseniz. 4 cl kadar portakal suyu kullanacağım. Taze sıkılmış bunlar bu arada. Sakın konsantre kullanmayın. Hiç tavsiye etmiyorum. Sonrasında benim ahududulu vodkam var. Ahududulu vodkamın biraz yoğunluğu var. Çok yoğun olmasını istemediğim için 3 cl kadar ahududulu vodka kullanacağım. 2 cl normal vodka kullanacağım. 3 cl kadar ahududulu vodkamdan attım. Yani toplamda 5 cl alkol kullanıyoruz. Bunun 3'ü ahududulu vodka, 2 cl'i sade vodka. Kokteylimin de biraz böyle kadınlara hitap etmesini istediğim için, biraz tatlı bir kokteyl olmasını istediğim için çok az da şeker şurubu atacağım. Bunu 1,5 cl kadar falan atabilirsiniz. 1-1,5 arası yeterli olacaktır. Çok çok tatlı istiyorsanız tabii bunu arttırabilirsiniz. Malzemelerimi attım. Şimdi rondodan geçireceğim. Aa, buz atmadım. <laughs> Tabii biraz da buz atacağız. Çünkü frozen tadında olmasını istiyoruz. 3-4 tane buz atmanız yeterli olacaktır. Öbür türlü çok fazla bir sulanma olur. Rondomu çalıştıracağım. Durmuyor. Özürlü müyüm ya ben? Heh.
Bravo.
Neden?
Çünkü fişi kapattınız, o da gitti muhtemelen.
Evet. Teknik bir sorun yaşadık ama şimdi hallettik. Rondo çalışacak artık.
Tamam, rondomuzu yaptık. Hatta bir tık daha. Ay. <laughs> Korktum. Niye korktuysam? Rondomuzu yaptık. Şimdi ben bunu direkt bardağa aktaracağım. Çünkü yani o yoğunluğu kaybetmek istemiyorum. Biraz frozen tadında olsun istiyorum. Biraz süzle miydi? Bardağımıza rondodan çektiğimiz kokteylimizi aktardık. Şu an tek bir aşamamız kaldı. O da üzerine krema eklemek. Kremayı da şu an size çok güzel bir bilgi veriyorum. Eğer herhangi bir kavanoz da olur, bir kap olur. Kapağını kapatıp sallayabileceğimiz herhangi bir şeye böyle 4-5 parça buz atın. 3, 4, ben 5 tane attım. Ve bunun üzerine o buzların seviyesine kadar süt koyduğunuzda bunu çok sert bir şekilde çalkaladığınız takdirde sütten krema elde edersiniz. Üst tarafta bir krema oluşur. O kremayı da biz bardağımıza aktaracağız ve biraz daha böyle kokteylimize yumuşaklık katacak. Sütümü ekliyorum ben biraz. Ama bu çalkalama işlemini çok sert bir şekilde yapmamız lazım ki kremayı elde edelim. Oh! Çalkalama işlemimiz bitti. Şu an çok güzel bir krema elde ettiğimi düşünüyorum zaten. Şöyle ben bardağıma ekleyeceğim. Çok güzel bir görsel oldu. Tam böyle kadınlara hitap etti ama bir şeyler eksik. Neler eksik? Biraz renklendireceğiz biz kokteylimizi. Biraz renklendirdikten sonra da böyle renkli granüller aldım ben. Pasta süsleme malzemesi bunlar. Böyle biraz daha ortasına doğru yaptım bunları. Etrafını oraya bisküvim var. Ben çok yorulmuşum ya. Nefes nefese kaldım şey ekleyince. Böyle küçük bir rendem var. Böyle bisküvi kadar. Tamam, çok güzel bir görsel oldu. Böyle görselim güzel, kadınlara hitap eden mükemmel bir kokteyl oldu. Tadına ben bakacağım yine. Sen bakma kötü demezsin zaten diyorlar ama unutmayın ki benim yaptığım hiçbir şey kötü olmaz. O yüzden şu an tadına ben bakıyorum. Tadında çileği biraz daha ağır hissediyorum. Çok güzel. Bunu da tavsiye ediyorum. Bu da çok güzel oldu. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Karantina günlerinde Survivor izlemeye <laughs> devam ediyorsunuz. Sizleri öpüyorum ve bekliyorum.